Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş yirmi üç Temmuz Hatay'ın anavatana katılışının seksen üçüncü yıl dönümü münasebetiyle düzenlenen törene katıldı.
Dünyaya örnek olmuş.
Başkan Savaş, Hatay Valiliği tarafından organize edilen törende Hatay Valisi Rahmi Doğan, Garnizon Komutanı Jandarma Ulaştırma Albay Halit Erbaş, protokol üyeleri, gaziler ve vatandaşlarla birlikte yer aldı. Antakya Cumhuriyet Meydanı Atatürk Anıtı önünde düzenlenen tören, çelenklerin sunulması ile başladı. Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimizin aziz hatırası için saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Vali Doğan yirmi üç Temmuz mesajını okudu. Tören, Vali Doğan'ın anıt şeref defterini imzalaması ile sona erdi. Anıttaki törenin ardından Başkan Savaş ve protokol üyeleri Antakya şehitliğini ziyaret etti. Okunan duaların ardından Savaş, şehitlerimizin mezarlarına karanfil bıraktı.
بالصبر والصلاة.
Rabbil alemin ve la akibetü lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin ve salatu.